Seni sevdim bir kere. Bana dünyaları verseler ben senden kopamam sevdiğim, kopamam. Bana yine dünyalara verseler, sevdiğinden ayrıl deseler, senden asla ayrılamam. Çünkü sen benim dünyamsın. Dünyada ilk varlığımsın, göz ağrımsın. Ben senden nasıl kopayım, nasıl ayrılayım? Söyle sevdiğim, söyle. Ben sana dünkü gibi aşığım. Deliler gibi aşığım. Deliler gibi aşık olan bir insan nasıl kopar? Nasıl ayrılık ayrılır? Söyle bana sevdiğim, söyle, söyle. Sen benim evlatlarımın annesisin. Sen benim canımsın, her şeyimsin, dünyamsın. Söyle sevdiğim, ben senden nasıl kopayım? Nasıl ayrılayım? Söyle. Bana dünyaları verseler, ben seni asla vermem. Senden başkası bana haramdır. Hani nikah masasında biz evet dedik. Hani birbirimize söz verdik. Ayrılmak yok, kopmak yok diye. Söyle sevdiğim, söyle. Ben senden nasıl kopayım? Nasıl ayrılayım? Söyle bana en sevdiğim, söyle. Dünyalara bana verseler, sevdiğinden kop ayrıl deseler, ben senden yine kopmam, yine ayrılmam. Dünyalar senin olsun derim, yine seni bırakmam. Çünkü ben seni bir kere sevdim. Bir daha sevemem ki. Senden başkasını sevemem ki. Sen benim her şeyimi çek. Sen çekiyorsun. Kahrımı çekiyorsun. Başkası gelip de benim kahrımı çekemez. Ben senden nasıl kopayım? Söyle sevdiğim, söyle. Söyle benim dünya ahiretim, söyle. Çünkü sen benim başımın tacısın, gönlümün sultanısın. Bana dünyaları verseler ben seni asla vermem. Bu hayatta seni bir kere sevmişim. Nasıl kopayım söyle. Nasıl kopayım? Bana sen söyle. Ancak bizi ayırırsalar ölüm ayırır. Ölümden başka kimse ayıramaz. Çünkü ben ayrılamam senden. Bir tanem, ayrılamam.
Kopamam, ayrılamam, başkasına bakamam. Seni sevdim seveli, daldan dala kopamam. Bir kere sevdim, daldan dala kopamam. Daldan dala konamam. Çünkü bir kere sevdim, bir tane sadece namus vardır, şeref vardır, onur vardır. Başka da yok. O gitti mi geri dönüşü olmaz. Ben seni öyle çok sevdim ki kopsam da kopamam, ayrılsam da ayrılamam bir tanem, ayrılamam.